Sağ kır. Kır sağ. Kır. Bekle. Bas. Hafif hafif. Bas.
<laughs> Hanginiz lan, hanginiz bilmiyorsunuz? Sürücü kursu geçti.
İkisi de bilmiyor amına koyayım. Sürücü kurs. Düz devam et.
Vuracak, vuracak, vuracak.
Murat sen bir ağzını hayırlı aç amına koyayım. Frene bas hafiften. Öndeki araba duracak.
Sakin oğlum, bir sakin ya.
Oğlum ben senden korkuyorum amına koyayım bak. Şunu yapma, aynalara bakma, sen devam et amına koyayım ya.
Oğlum bir sakin ol ya. <laughs> Allah Allah.
Çek sağdan.
Bebeğim.
Yarra yedik yarra.
Vay!
<laughs> Burak dütte basacağım.
Korna bas.
Dur.
Neredeydi lan Domino's?
Dur hafif.
Daha Domino's soruyor. Daha İttihatçının oradayız.
Yavaş.
Navigasyon çalış.
Devam.
Ne yapıyor lan bu? <laughs> Amına koydum oğlum.
Oğlum onlar sende. BMW var altında. Hafif frene bas. Öndeki arabayı gömeceksin amına.
Ya Burak bir sus amına.
Oğlum ben senden korkuyorum amına.
Arabayı süremedi lan başta. <laughs>
Lan vurdun vurdun amına koyayım. Sıfır geçiyorsun sıfır. Salak salak hareketler yapma oğlum. Sıfır geçtin lan arabayı. Sağına soluna bak oğlum ya. Vursak amcam siker çoğaltır bak. Zaten parası yok amına koyayım, hiç ödeyemeyiz.
Hadi.
Kaza anı diye çekeceğim. Bir kaza yap artık.
Murat sus gerizekalı, kovacağım bak şimdi sana.
Sağdan vuruyorum ya.
Hayır düz devam et düz.
Niye oğlum?
Sen düz yavaş yavaş frene bas amına koyayım.
Navigasyon adam.
Oğlum tamam sakin.
Vuracak hadi. Gayret.
Korkuyorum amına koyayım.
Gayret yakınlaştırdım ben. Şu an Usluram TV'de canlı yayındasın.
Murat hafif sollu git sollu.
Oğlum daha ne kadar solluydım amına.
Sağ değil sol sol.
La tamam.
Sıfır geçen arabaları bakmıyorum bile amına koyayım. Murat sol Murat. Arabaları
Oğlum.
Zaten iki domino su sağ tarafı amına koyayım. Yarrağı yedik yoksa.
La oğlum bir yürü.
Domino's Kağıthane merkezde ama.
Şuradakine gideceğiz amına koyayım.
Orada kapandı.
Oğlum, o Dandik orada.
Kapandı. Orası kapandı. Kağıthane'yi taşındı ya. Orada Little Caesars var.
Çek sağ. Şuradakine girelim. Bas frene.
Oğlum orada dandik ya.
Lan neye dandik oğlum? Kağıthaneye inemezsin sen.
Little Caesars şurada şurada Little Caesars var, ona gidelim. O daha güzel.
Murat çek harbi ben alayım bak buradan.
Hayır hayır, şurada Little Caesars var.
Nerede lan?
Eski Domino's'un yerinde.
Al işte amına koyayım. Oğlum bak orası keskin viraj.
Oğlum tamam bir sakin ol Allah Allah.
Abi inşallah.
En kötü yol.
Orada böyle düz <laughs> dönüş var o halde.
Frene.
Bırak orayı biliyorsun değil mi?
O yüzden diyorum amına koyayım ya. Seni bilerek yaptırıyor. Çek sağ amına koyayım ya.
Nerede?
Lan orada Little Hayır, hayır,
Şuraya geç şuraya. BP çek benzin alalım amına koyayım. Çek BP çek.
Oğlum benzin parası var mı?
Var amına koyayım bende ya. Harbi diyorum bak şurada.
Tamam dönüşte al abi.
Dönüşte.
Tamam şuraya sağa çek ben alayım bak buradan. Orası çok keskin viraj.
Tamam abicim, Sakin ol.
Oğlum arkana ne diye bakıyorsun amına koyayım sen.
Korkma bak. Benzin numarasıyla direksiyon almak istiyorum. <laughs> İşte bak geliyor. Şu yolu görmek lazım.
Aa ben de kalp var amına koyayım ya.
Aha geliyoruz.
Ömrümden 10 yıl gitti amına koyayım, 10 yıl. Murat hafifçe gel buraya.
Evet.
Oğlum sakin.
Beşlerin bulunduğu kavşaktayız şu anda.
Tamam. Hafif hafif hafif.
Evet. A gayret.
Of be ama ha, çek şurayı sağa.
Ve gördük.
Şuraya. Ha, aynen sağa çek. Sağ fren lan fren ha.
Lider Scissors'ı gördük.
Fren lan fren ha. Tamam dur. Çek el frenini.
Alkış! Helal!
Çek freni. P'yi al. En son. Aynen of amına koyayım. Ben iniyorum ya. Sikerim bir dahakine minibüse geleceğim.